Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için T R T'nin sevilen dizisi Seni Kalbime Sakladım'ın sevilen başrol oyuncuları Sevda Erginci ve Ekin Mert Daymaz'ın setten yayınladığı yepyeni paylaşımları takdim ediyorum. Dizi oldukça sevilen, oldukça reytingli bir dizi. Dizimizi yurt dışından da beğenen birçok izleyicimiz var. Ve tabii ki eğer sizler de dizini beğeniyorsanız ve bu tarz diziyle ilgili yepyeni kamera arkası paylaşımlar, bölümle ilgili haberler almak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Çünkü dizimizle ilgili tüm haber ve detayları anında sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.